Türkiye Doğu Akdeniz'de e, hem kendi haklarını hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının haklarını savunmaya devam edecektir. Bunu her vesileyle vurguladığımız gibi bugün de bir kere daha e, vurgulamak istedim. Ve e, Kıbrıs Türk halkının özellikle hidrokarbonların hakça paylaşımı konusunda yaptığı teklifler var. Bu teklifler de halen masadadır. Biz işbirliğinden yanayız. Dolayısıyla e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaptığı bu teklifi de başta A B, B M olmak üzere her platformda savunuyoruz. Eğer bir işbirliğine varmak istiyorsa e, Rum tarafı buna e, hayır dememeli, evet demelidir. Ama biraz önce söylediğim gibi e, Rum tarafının derdi Maraş'ı geri almak. E, bir kez daha buradan güçlü bir şekilde duyurmak istiyorum. Maraş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağıdır ve Maraş açılımı çerçevesinde atılan adımlar da uluslararası hukuku ihlal etmiyor. Ve e, burada e, atılan adımların da e, uluslararası hukuka e, uygun olduğunu e, vurgulamak isterim ve adadaki iki halkın da yararına atılan adımlardır. İleride daha da yararlı olacaktır. E, Rum halkına da faydalı adımlardır. Ve e, bizim gerek bugüne kadar e, atılan adımlar Maraş konusunda, gerekse bundan sonra atılacak adımlara yönelik desteğimiz de e, tamdır. Yani Rum tarafı beyhuda çabalar içinde olmasın. Yani B M nezdinde, Avrupa Birliği nezdinde e, gerek, e, gereksiz propagandalarla oraların gündemini de meşgul etmesin. İşte önümüzde işbirliği fırsatları var. Bu işbirliği fırsatlarını değerlendirsin. Mesela e, Maraş'ta e, plaja konulan e, şezlong, işte buna benzer küçük adımların e, uluslararası e, güvenliğe bir tehdit oluşturduğunu e, savunacak kadar komik duruma da e, düşüyorlar. Gerçekten üzülüyoruz da. Yani argümanlarla, gerçek argümanlarla e, çıksınlar. Sonuçta e, biz bir taraftan haklarımızı savunmada e, kararlıyken diğer taraftan uluslararası hukuk çerçevesinde işbirliğine de açığız. Bu konuda da samimiyiz. Yeter ki Rum tarafı ve Yunanistan da samimi olsun. Adada yeni bir müzakere sürecinin başlaması için ve bu müzakerenin de başarılı e, olabilmesi için e, gereken bellidir. Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliği ve eşit statüsü tescil edilmelidir. Kıbrıs Türk halkı bu haklara zaten e, sahiptir. Müzakerelerle bu hakları kazanmadı. bin dokuz yüz altmışta teyit edilen ama daha sonra e, gasp edilen e, bu haklar e, başlangıçtan bu yana, en başından bu yana e, Kıbrıs Türk halkının e, var olan hakkıdır.
Dolayısıyla e, bu haklar e, inkar edilemez. E, bunu inkar etmek e, Kıbrıs Türk halkının kimliğini e, ve özünü inkar etmek e, demektir. Buna da müsaade etmemiz e, mümkün değil. Müzakere eşitler arasında olur. Yoksa herhangi bir anlamı da olmaz, e, bir sonuç getirmez. Aksini zaten elli dört yılda e, tecrübe e, ettik. Sonuçta ortada. Eşitliği reddeden e, e, kim, o da gayet açık net bir şekilde belli. Daha önce de vurguladığımız gibi kaybedecek e, bir elli yılımız daha e, yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı Tatar'ın geçen yıl Cenevre'de ortaya koyduğu vizyon ve öneriyi o gün e, destekledik e, Cenevre'de. Sayın Cumhurbaşkanım, o gün desteğimiz nasıl tam idiyse bugün de desteğimiz tamdır. Sizin bu vizyonunuzu, önerilerinizi her platformda desteklemeye, özellikle B M nezdinde desteklemeye e, devam edeceğiz. Bundan sonra bir müzakere olacaksa bu iki toplum değil, iki devlet arasında e, olacaktır. Önce iki tarafın statüleri müzakere odasında ya değil dışında eşitlenmelidir. Ardından adada nasıl bir işbirliği modeli uygulayacaklarına kendileri karar verecektir. Bu vizyon bir müzakere pozisyonu da değildir. Sahadaki gerçeklerin ve tarihi e, tecrübelerin dikte ettiği e, tek çözüm yoludur. Bu konuda kararlılığımızı e, birlikte sürdüreceğiz. Çünkü e, bu Kıbrıs Türk halkının iradesidir. İradesini de ortaya Kıbrıs Türk halkı e, koymuştur. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin sözcülüğünü yapan Avrupa Birliği'nin bu iradeyi yok sayarak herhangi bir çözüm modeli dikte etme hakkı da yoktur. Bunu da buradan e, söylemek isterim. Rum tarafı e, bu gerçekleri unutturmaya ve dikkatleri başka yere e, çekmeye çalışıyor. Bunun da farkındayız. Buna da müsaade etmeyeceğimizi bir kere daha söylemek isterim. Bunlardan bir tanesi de Sayın Cumhurbaşkanımızın biraz önce söylediği gibi miadı dolmuş. Eski sözde güven arttırıcı e, önlemleri sanki yeniymiş gibi, ilk defa söylenmiş gibi e, gerek bizlere gerekse de yani bunu çok iyi bilen bizlere de satmaya çalışıyorlar. Avrupa Birliği e, nezdinde ve uluslararası toplumda da bunu yeni bir fikirmiş gibi satmaya çalışıyorlar. Gerçekte, gerçekten içinde yeni bir fikir olsa bunları e, biz her zaman e, konuşuruz. Türkiye olarak biz de buna e, destek veririz. Değerlendiririz ama değerlendiririz ama bunlar e, Sayın Anastasiadis'in de Cenevre'de e, kağıttan bir bir e, okuduğu yeni bir fikir ortaya koyamadığı için işte eski defterleri karıştırarak bir bir okuduğu önerilerdir. Bu öneriler esasen müzakere sürecini e, sulandırmak için yapılmıştır ve e, Maraş açılımından duyduğu rahatsızlığın bir refleksidir. Bunu da açıkça e, görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da biraz önce gayet güzel bir şekilde belirtti. Önümüzdeki günlerde Türk tarafı da e, tabii ki işbirliği önerileri sunacaktır. E, bu konuda bir çalışma yaptıklarını da e, görüyoruz ve e, bu işbirliği önerileri e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile e, Rum tarafı arasında e, işbirliğini geliştirecek öneriler sadece e, Kıbrıs adasını değil, esasen e, tüm bölgeyi ilgilendiren, tüm bölgenin istikrarı ve kalkınması için e, önemli ve bölgedeki sorunların çözümüne katkı sağlayacak önerilerdir. E, eğer Rum tarafı gerçekten işbirliği yapmak istiyorsa e, bunlara olumlu bakar. Türk tarafıyla oturur, e, konuşur, değerlendirir. Eğer niyeti yoksa e, Türk tarafı yoluna devam edecektir. E, biz yolumuza devam edeceğiz. E, diğer taraftan Türkiye Doğu Akdeniz'de e, hem kendi haklarını hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının haklarını savunmaya devam edecektir. Bunu her vesileyle vurguladığımız gibi bugün de bir kere daha e, vurgulamak istedim. Ve e, Kıbrıs Türk halkının özellikle hidrokarbonların hakça paylaşımı konusunda yaptığı teklifler var. Bu teklifler de halen masadadır. Biz işbirliğinden yanayız. Dolayısıyla e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaptığı bu teklifi de başta A B, B M olmak üzere her platformda savunuyoruz.